Ne oldu anne?
Kız misafirler geldi, gel bir hoş geldin de.
Yani kesin bana taklit yaptıracaklar, utanıyorum.
Bir şey olmaz, kalk gel.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Aa, spiker kız gelmiş.
Evet.
Hele bize bir spiker taklidi yap.
Ya ne yapayım ki, öyle bir anda aklıma gelmiyor. Anne.
Şey söyle, genç kıza ailesi misafire zorla hoş geldin dedirtti.
Genç kız annesinin zoruyla misafirlere hoş geldin dedi.
Pınar.
Efendim teyze.
Bizim çocuk senin tabletini kırmış da çok üzülmüş. Belki de pahalı bir şey daha bu. Hele bir çocuk taklidi yap ki üzülmesin çocuk.
Evet.
Merhaba küçük çocuk. Benim tabletimi mi kırdın sen? Hiç sorun değil. Zaten sadece 5000 liraya aldım. Lütfen ağlama. Beni de ağlatacaksın.
Kahveyi ben yaptım.
Jessica.
Efendim?
Sana bir soru soracağım, bana Jessica gibi cevap vereceksin.
Ha evet, taklit, anladım.
Ne zaman evleneceksin?
Aa, ne zaman evleneceğimi bilmiyorum. Senin bir kızın vardı değil mi teyzeciğim, benden 5 yaş büyük olan? O hala evlenmedi. Ne zaman evlenirse ben de o zaman evlenirim işte.
Hadi gidelim, yeter. Kalkın.
Zoruna mı gitti?